Muz, dünyanın en popüler ve en çok tüketilen meyvelerinden biridir. Ancak muz hakkında bilmediğimiz birçok ilginç detay bulunmaktadır. Örneğin, muzlar aslında birçok farklı türde olabilir ve dünyada yaklaşık 1000 farklı muz türü bulunmaktadır. Bunlardan sadece birkaçı ticari olarak yetiştirilen ve tüketilen türlerdir. Muzlar aynı zamanda oldukça besleyici bir meyvedir. İçerdikleri potasyum, lif, C vitamini ve B6 vitamini gibi besin maddeleri sayesinde vücudumuz için oldukça faydalıdır. Potasyum, özellikle kas fonksiyonları ve kan basıncı kontrolü için önemlidir. Bu nedenle muz tüketmek sağlıklı bir yaşam için oldukça önemlidir. Bir diğer ilginç bilgi ise muzların olgunlaşma sürecidir. Muzlar ağaçtan koparıldıklarında yeşil renkte ve sert bir yapıya sahiptirler. Ancak olgunlaşma sürecinde etilen gazı salgılarlar ve bu gaz sayesinde muzlar olgunlaşır. Bu nedenle muzları hızlı bir şekilde olgunlaştırmak için birlikte tutulmaları önerilir. Son olarak muzlar dünyanın en çok ticareti yapılan meyvelerinden biridir. Her yıl milyonlarca ton muz ihraç edilmekte ve tüketilmektedir. Bu nedenle muz endüstrisi dünya ekonomisi için oldukça önemlidir. Tüm bu bilgiler gösteriyor ki muzlar sadece lezzetli bir meyve değil, aynı zamanda sağlıklı ve ilginç bir besindir. Bu neden muz tüketmeyi alışkanlık haline getirmek ve bu faydalı meyvenin sağlık için sunduğu avantajlardan faydalanmak önemlidir. Unutmayın, bir muz günü doktoru uzak tutar.